Sevgili öğrencilerim merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli öğrencilerim, bir önceki dersimizde cümlede anlam konusuyla ilgili güzel bir konu anlatımı yapmıştık. Şimdi bu dersimizde bu konuyla ilgili bir etkinlik yapacağız. Bir ders sonra da bir soru çözümüyle bu konuyu pekiştirmiş olacağız. Haydi dilerseniz hemen etkinliğimize başlayalım. Aşağıdaki cümleleri nesnel veya öznel olmaları bakımından değerlendiriniz demiş. Şimdi herkes müzik dinlemeyi sever. Sen sever misin? Hayır hocam, ben sevmem. <laughs> O zaman bu kişiden kişiye değişir, özneldir. Dünyanın en güzel çiçeği güldür. Sence öyle mi? Bu kişiden kişiye değişir, özneldir. Bir yılda dört mevsim vardır. Sence öyle mi? Bence öyle mi? Bu kişiden kişiye değişmez. Nesneldir. Bu yemek hiç de lezzetli değilmiş. Yo, ben çok beğendim. Öznelmiş. Balıklar suda yaşayan canlılardır. Bu sana bana göre değişmez. Nesnel. Onun oyununu çok beğeniyorum. Ben beğenmiyorum. Öznel. Bisiklet iki tekerlekli bir araçtır. Bu sana göre bana göre değişir mi? Değişmez. Nesneldir. En sevdiğim ders Türkçedir. Ne güzel ama bu kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla özneldir. Fenerbahçe Beşiktaş'a iki bir yenildi. Bu kişiden kişiye değişmez. Nesneldir. Peki. Aşağıdaki cümleleri doğrudan veya dolaylı anlatım bakımından değerlendiriniz demiş. Sesimi duyan yok mu diyordu karşıdaki adam. Karşıdaki adam ne diyormuş? Sesimi duyan yok mu? Adamın cümlesini olduğu gibi aktardık. Bu doğrudan anlatım. Bunu artı koyalım. Akşam maçı izleyemeyeceğini söyledi bize. İzleyemeyeceğini söyledi. İzleyemeyeceğim dedi deseydi doğrudan olurdu. Bu dolaylı anlatım. Her şerde bir hayır vardır derdi dedem. Dedem ne dermiş? Her şerde bir hayır vardır. Adamın sözünü olduğu gibi aktardım. Doğrudan. Bu ödev yarına yetişecek diye uyardı öğretmen. Öğretmen ne demiş? Bu ödev yarına yetişecek. Adamın cümlesini olduğu gibi aktardık. Doğrudan. Bizimle uğraşmaktan yorulduğunu söyledi annem. Ha, bu dolaylı. Sizinle uğraşmaktan yoruldum dedi olsaydı doğrudan olurdu. Eyüp Hoca düzenli çalışırsan başarılı olursun diyor. Ne diyormuşum ben? Düzenli çalışırsan başarılı olursun. Bak cümleyi olduğu gibi aktardık. Doğrudan anlatım. Ahmet kimseyle görüşmeyeceğini iletti bize. Ha, bu dolaylı anlatım olur. Zaten doğrudan ve dolaylı anlatımlı cümlelerin bir farkı da şuydu. Dedi, bu doğrudan oluyordu. Dığını söyledi, dini söyledi, dolaylı anlatım oluyordu. Peki aşağıdaki cümlelerin hangileri tanım cümlesidir? Nedir, kimdir gibi sorulara cevap arayacağız değil mi? Kimsenin kimseyi kırmadığı yerde başlayan duygudur mutluluk. Mutluluk nedir? Evet, cevap veriyor. Bu tanım. Hece ölçüsü halk edebiyatında kullanılır. Nedir, ne değildir? Hayır, buna bir cevap yok. Bu tanım değil. Yaşamak, yaşama direnebilmektir. Yaşamak nedir? Evet, buna cevap verdi. Tanımdır. İnsanın en küçük yapı taşına atom denir. Atom nedir? Cevap verdi. Tanımdır. Ömer Seyfettin öykücülüğü başlatmıştır.
Burada bir nedir, kimdir cevap yok. Bu tanım değil. Sarı renk insanlara enerji verir. Nedir, kimdir cevap yok. Tanım değil. Kimsenin söylemeye cesaret edemediği şeydir özgürlük. Özgürlük nedir? Evet, buna cevap alıyoruz. Bu bir tanımdır. Peki aşağıdaki cümlelerde yer alan örtülü anlamları bulunuz diyor. Haydi bulalım. Sen dahi bundan daha fazlasını düşünemezdin. Şimdi sen dahi dediğine göre başkaları da var hocam. Tamam. Bundan fazlasını. Ha, demek ki ortada bir şey var. Bir de bundan fazlası var. Tamam, örtülü anlamlar bunlarmış. Bu sabah yine okula geç kalmıştı. Yine okula geç kalmıştı. Yine. Demek ki daha önce de geç kalmış. Örtülü anlamımız bu. İstiklal Marşı yarışmasına ben de katılmak istiyorum. Ha, demek ki başkaları da katılacak. Örtülü anlamı bulduk. Üzüntüm seni görünce geçti. Seni görünce geçtiyse ondan önceki kısımda üzüntüsü devam ediyordu. Evet. Bu kitapta konular daha ayrıntılı olarak anlatılıyor. Örtülü anlam başka kitaplarda bu kadar ayrıntılı anlatılmıyor demek ki. Bu şehir beraberinde çocukluk anılarını da getirdi. Çocukluk anılarını da. Ha, demek ki başka bir şeyleri de hatırlamasına vesile olmuş. Tamam. Hatta üzerine su bile döktüm. Su bile döktüm. Yani demek ki başka şeyler de dökmüş. Su bile dökmüş. Burada tekrar bir arada olduğumuza çok seviniyorum. Tekrar bir arada olduğumuza. Demek ki burada daha önce de görüşmüşler. Ha, örtülü anlamı bulduk. Peki aşağıdaki cümleleri çelişkili olanıyla eşleştiriniz. Yani zıttıyla. İyi bir gelecek isteyen faydalı insan olmaya çalışmalı. Tamam. Zamana hükmetmek istiyorsanız anı yaşamalısınız. Tamam. Ders başarısı ancak kitap okumakla mümkün olabilir. Tamam. Şimdi geleceği planlayanlar vakti elinde tutarlar. Bununla çelişen bir cümle var mı? Bir düşünün bakalım. Bakıyorum. Herhangi bir çelişki hiçbir cümleyle göremedim. Evet. Siz hiçbir şey yapmasanız da zaman geçecektir. Yani sen zamana hükmedemezsin. Zamana hükmetmek istiyorsan. Ha, bununla bu çelişmiş oldu. Kitap okumak tek başına başarı için yeterli değildir. Oysa yukarıda ne demişti? Ders başarısı ancak kitap okumakla mümkün olabilir. Haliyle bunlar birbiriyle çelişti. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerden yakın anlamlıları eşleştiriniz. Her şey zamanında yapıldığında değer kazanır demiş. Bugünün işini yarına bırakmayın demiş. Bilgi paylaştıkça artan bir yatırımdır demiş. Bildiğinizi söylerseniz ikiniz de bilirsiniz. Ha, ben bildiğimi söylüyorum. O da biliyorsa o zaman paylaştım ve çoğaldı. Ha, evet, üç ile yakın anlamlı. Sorumluluk almayan insan toplumdan kaçar. Toplumdan kaçmak. Bu cümlelerde böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Geçtim. Birlikte yaşamak için herkes üzerine düşeni yapmalıdır. Birlikte yaşamak. Yukarıda bununla ilgili bir bilgi yoktu. Dolayısıyla yakın anlamlı bir tek şu üç numarayla hemen altındaki cümledir diyebiliriz. Peki.
Aşağıdaki cümlelerde karşılaştırma bulunanları belirleyiniz. Hasta dünkü kadar solgun görünmüyor. Dünkü kadar dediğine göre dünkü durumuyla karşılaştırdı. Evet, burada var. Filin aslandan farklı olarak pençeleri yoktur. Fille aslanı karşılaştırdı. Evet. Pencerenin önünde üç kuş ötüyordu. Burada bir karşılaştırma var mı? Ben göremedim. Geçelim. Kar yağmaya başlayınca eve gitmişti. Bir karşılaştırma yok. Arkadaşının defterinden o da istiyormuş. Bir karşılaştırma yok. Onu burada bekleyeceğimi öğrenince hemen gelmiş. Onu burada bekleyeceğimi öğrenince hemen gelmiş. Bir karşılaştırma göremedik. Daha güzel bir kek yememiştim daha önce. Daha güzel bir kek. Güzel kek, daha güzel kek. Evet, burada bir karşılaştırma var. Arkadaşını ziyaret etmek için hastaneye gitti. Burada herhangi bir karşılaştırma bulamadık. Peki aşağıdaki cümlelerde <clears throat> koşul olanları belirleyiniz diyor. Koşul yani bir olayın gerçekleşmesini ön şarta bağladığımız cümleler. Bu kitabı bitirince diğerini başlayabilirsin. Bu kitabı bitirince. Ha, koşulumuz bu kitabı bitirmen. Bunu bitirirsen diğerine başlayabilirsin. Evet, burada var. Görevlerini yerine getirirsen sorun yaşayamazsın, yaşamazsın. Sorun yaşamamasının koşulu görevlerini yerine getirmesi. Evet, burada var. Eve geldi mi seni sorar bu adam. Sormasının koşulu eve gelmesi. Evet, burada var. Bataklıklar kurutulunca sinekler hastalık yapmaz. Sineklerin hastalık yapmamasının koşulu bataklıkların kurutulması. Evet. Kitaplarını kaplarsan yıpranmasını engellemiş olursun. Yıpranmasını engellemesinin koşulu kitaplarını kaplaması. Evet. Atasözleri kimin söylediği belli olmayan sözlerdir. Burada bir koşul var mı? Göremedik. Ormanın içindeki kulübede yaşlı bir adam yaşıyor. Bir koşul, ön şart yok. Arkadaşını kurtarmak için tehlikeye atıldı. Bir koşulumuz, bir ön şartımız yok. Peki. Aşağıdaki cümleleri amaç sonuç ve neden sonuç olmaları bakımından değerlendiriniz. Ne anlatmıştım size sevgili öğrencilerim, hatırlayın. Amaç sonuç cümleleri ve neden sonuç. Şimdi neden sonuç. Biliyoruz ki nedenler de gerçekleşir, sonuçlar da gerçekleşir. Yani biz nedenin de gerçekleştiğini görürüz, sonucun da gerçekleştiğini görürüz. Amaç sonuç cümlelerinde sonucun gerçekleştiğinden eminizdir. Ancak amacın gerçekleştiğinden emin olamayız. Örneğin çok yorulduğu için uyudu. Yoruldu mu bu adam? Yoruldu. Uyudu mu peki? Uyudu. Ha, ikisi de gerçekleşti. Neden sonuç? Dinlenmek için uyudu. Uyudu mu? Evet, uyudu. Peki dinlendi mi? Bilmiyoruz öğretmenim. Ha, demek ki bu amaç sonuç. Bir de şöyle bir fark vardı arada, hatırlayın.
Amaç sonuç cümlelerindeki amaçlar bizim isteğimiz dahilindedir. Dinlenmek için uyudu. Dinlenmek adamın isteği. Çok yorulduğu için uyudu. Yorulmak adamın isteği mi? Hayır, bu onun kendi isteği değil. Dolayısıyla bu bir nedendir. Haydi örneklere bakalım. Yüzme bilmediğinden denize girmiyor. Yüzme bilmemek ve denize girmemek. Yargıların ikisi de bu anlamda gerçekleşti mi? Evet. Peki yüzme bilmemek bu adamın kendi isteği mi? Değil elbette. Evet. İzmir'e gitti kardeşini görmeye. İzmir'e gitti mi bu adam? Gitti. Kardeşini gördü mü? Bilmiyoruz öğretmenim. Hah, bu amaç sonuç. Bir de kardeşini görmek adamın kendi isteği. Dikkat edin. Yağmurun yağmasıyla trafik aksadı. Yağmur yağdı mı? Evet yağdı. Trafik aksadı mı? Evet aksadı. Demek ki bu neden sonuç. Annesi yanında olduğu için çok mutluydu. Mutlu muymuş? Evet. Annesi yanında mıymış? Evet. Demek ki bu neden sonuç. Arkadaşıyla karşılaştı. Keyfi yerine geldi. Keyfi yerine gelmiş mi? Gelmiş. Arkadaşıyla karşılaşmış mı? Karşılaşmış. Demek ki neden sonuç. Sporu çok sevdiğinden pazarları koşuyor. Sporu seviyor mu? Seviyor. Pazarları koşuyor mu? Koşuyor. Demek ki neden sonuç. Balıklarını beslemek için onlara yem aldı. Yem aldı mı? Evet aldı. Balıklarını besledi mi? Öğretmenim bunu bilmiyoruz. Hah, bu amaç sonuç. Bir de balıklarını beslemek onun kendi isteği. Dikkat edin. Sular kesik olduğu için elimi yıkayamadım. Suların kesik olması evet gerçekleşmiş. Elini yıkayamaması evet gerçekleşmiş. Neden sonuç? Bir de suların kesik olması bunun isteği mi? Değil elbette. Bu bir neden. Boğazı ağrıdığı için rahat konuşmuyor. Boğazı ağrıması evet gerçekleşti. Rahat konuşamama evet gerçekleşti. Bir de boğazının ağrımasını kendisi mi istiyor? Hayır. Ha, demek ki bu neden sonuçtur. Peki aşağıdaki cümlelerden amaç sonuç içerenleri işaretleyiniz. Şimdi okula gitmek için çantasını hazırladı. Çantasını hazırladı. Evet. Okula gitti mi? Bilmiyoruz. Demek ki bu amaç sonuç. Yanımda nakit para olmadığından elbiseyi alamadım. Elbiseyi alamama gerçekleşti. Alamama gerçekleşti. Yanında para olmaması, bu da gerçekleşti. Ha, bu neden sonuçtur? Bir de yanında para olmaması kişinin kendi isteği mi? Değil elbette. Ekmek almak için fırına gitti. Fırına gitti mi? Gitti. Ekmek aldı mı? Bilmiyoruz. Ha, bu amaç sonuç. Soruya cevap veremedi çünkü bu konuyla ilgili bilgisi yoktu. Bilgisinin olmaması gerçekleşti. Soruya cevap verememesi gerçekleşti. Bu neden sonuçtur? Bir de bilgisinin olmaması kendi isteği değil elbette. Meyve toplamak için bahçeye girdik. Bahçeye girdik mi? Evet hocam. Meyve topladık mı? Daha bilmiyoruz. Hah, bu amaç sonuç. Bir de meyve toplamak kişinin kendi isteği. Dikkat edin. İstediklerimi alamadım, benimle konuşmuyor. Şimdi bunun benimle konuşmamasını ben mi istiyorum? Hayır. Benimle konuşmama durumu gerçekleşmiş mi? Evet. İstediklerimi alamama gerçekleşmiş mi? Evet. Dolayısıyla burada amaç çıkmaz, neden çıkar?
Amaç sonuç ve neden sonuçla ilgili aşağıdaki bilgileri inceleyerek doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Amaç cümlelerinde amacın gerçekleşmiş olması kesindir. Hayır, tam tersi, bilmiyorduk değil mi? Amaç cümlelerinde amaçlar istek dahilindedir. Evet, bu bizim isteğimizdir. Amaç sonuç cümlelerinde amaç ve sebep yer değiştirebilir. Ne ilgisi var? Yanlış. Sebep cümlelerinde sonucun neyden dolayı olduğu verilir. Doğru. Amaç cümleleri sonucun gerçekleşme amacını verir. Evet, doğru. Sebep cümleleri yapılmak istenen hedefi belirler. Hedef amaçlarda vardır. Yanlış. <clears throat> Sebep cümlelerinde sebepler istek dahilindedir. Hayır, benim isteğim dahilinde değildi sebepler. Yanlış. Peki aşağıdaki cümlelerde sebep ve sonuç bölümlerini belirleyiniz diyor. Tekerleği patladığı için bisiklet süremedi. Bisiklet sürememesi sonuç. Tekerleğin patlaması neden? Yorganı üzerine çekti çok üşüdüğü için. Çok üşümesi sebep. Yorganı üzerine çekmesi e, pardon neden, sebep neye koyuyorduk buna? Yorganı üzerine çekmesi sonuç. Sonuçları S ile, sebepleri N ile gösteriyorduk. Bakın bu örnekte de şunu gördük. Sebeple sonuç yer değiştirebiliyor. Yağmur yağdığından toplantı ertelendi. Toplantı ertelendi. Bu bir sonuç. Peki sebebimiz ne? Yağmurun yağması. Neden? Çok korkmuştu. Karşısına köpek çıktığından korkmuştu. Bu bir sonuç. Köpeğin çıkması bu bir neden. Yazısı kötü olduğu için yazı çalışması yapıyordu. Yazı çalışması yapıyordu. Bu bir sonuç. Nedenimiz ne? Yazısının kötü olması neden? Işıklar kararınca yıldızlar göründü gökyüzünde. Bakıyorum ışıkların kararması bu bir e, sebep yani neden. Yıldızların görünmesi sonuç. Peki aşağıdaki cümlelerde hangi duyguların olduğunu belirleyiniz diyor. Duygu arayacağız sevgili öğrencilerim. Çocuklar bir anda bağırınca yüreği ağzına geldi. Ha, korktu değil mi? Tamam. Hediye paketini alınca Bilal'in ağzı kulaklarına değdi, sevindi. Tamam. İki aydır görmediği ailesi burnunda tütüyordu. Öğretmenim burada özlem var. Tamam. Kitapları bıraktığı yerde göremeyince çok heyecanlandı. Yani telaşlandı. Tamam. Kapıyı açıp geleni gördüğünde gözlerine inanamadı. Yani şaşırdı. Komşuların gürültüsünden durulmuyor ki. Yakındım. Antalya'ya kadar geldin de bana uğramadın. Sen, sitem. Sitem ve yakınma arasındaki fark budur. Yani yakınma karşımda olan kişiyle ilgili değildir. Sitem ise karşımdaki kişiyle ilgilidir. Unutmayın. O tiyatroyu ben de izlemeliydim. Hmm, izlemiş mi? İzlememiş. Yani yapmadığı bir şeyi söylüyor. Yapmadığı bir şeyi söylüyorsa burada hayıflanıyor demektir. Keşke sizin bahsettiğiniz yere gitmeseydim. Ha, gitmiş, yapmış, yaptıysa pişman demektir. Pişman ve hayıflanma arasındaki fark da budur. Pişmanlık yaptıklarımızla alakalı, hayıflanma ise yapmadıklarımızla alakalıdır. Bu çocuk büyüyecek de adam olacak. Ha, burada bir küçümseme var.
Bu kadar eşya bu küçük arabaya nasıl sığar? Ha, burada bir az bulma. Evet, azımsama yapmış olduk. Teşekkür ediyorum sevgili öğrencilerim buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.